Hamarat Benim'den herkese merhabalar sevgili seyirciler. Haftanın son günündeyiz ve bugün misafirlerimizle evde açıyoruz programı. Neden diyeceksiniz? Çünkü Arife Hanım'a çok güzel bir sürprizimiz var, değil mi?
Evet.
Arife Hanım şu anda yukarıda, üst katta. Arife Hanım iddialı bir yarışmacımız. Her konuda iddialıyım dedi. Bakalım sürprizimiz karşısında tepkisi ne olacak? Hazır mısınız?
Hazırız.
Siz de az fena değilsiniz.
Bekliyoruz heyecanla.
Ekmeğinize yağ sürüldü. Nasıl heveslendiniz değil mi? O zaman alkışlarla Arife Hanım'ı çağırıyoruz efendim. Evet, Arife Hanım dubleksi merdivenlerinden iniyor. Buyurun efendim, buyurun hamur kraliçesi gel.
Merhaba, ben Arife Demirtaş, Niğdeliyim, 42 yaşındayım, 3 çocuk annesiyim, evliyim, ev hanımıyım.
Şimdi ne dedik o gün? Ben dedim el açma böreği tavada pişiriyorum dedim. Bir şaşırdık ama değil mi?
Evet.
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 Nasıl oldu?
Evet, evet.
Ay ama yapıyorum canım, yapmasam niye söyleyeyim dedi.
Evet, evet, evet.
Evet.
Ahan da tüp, ahan da un. Arife, sen de buradasın.
Hadi görelim seni.
Teşekkür ederim.
Ben bu arada çay koydum, bugün kahve yok. Şöyle böreğin yanında güzel bir çay içeriz sıcak sıcak.
İçeriz, güzel olur.
Nasıl istersen hamuru güzel yoğur, bezelerini tut.
Hamur mu açacağım?
Gerisi sende. Tavada nasıl pişiriyorsun bize göster. Hem o arada sohbet edip Arife Hanım'ı tanıyalım değil mi?
Aynen.
Ellerim temiz ama yanlış anlamayın.
Tamam. Yüzüklerini de çıkartırsın. Suyumuz da burada. Sürprizi nasıl buldun Arife abla?
Şaşırdım ama <laughs> biraz da bekliyordum çünkü biraz çok orada masada konuşuldu ya, tavada börek olmaz mı olmaz diye. Ama ben olur dedim yani, iddialıyım, yapıyorum çünkü.
Biz de dedik ki Arife Hanım iddiasını göstersin de bari o da rahatlasın en azından. Havada kalmasın.
Kadir Bey, beni hamurla falan korkutamazsınız.
Aa, estağfurullah canım. Sen Niğdelisin. Sen hamurdan undan korkar mısın?
Yani senin karşında kim var? Çocukluğu hamur açmayla geçmiş. Biz hamurlarına, biz oyuncak hamurla değil Kadir Bey, biz bu gerçek hamurlarından büyüdük. Maya da olsaydı güzel olurdu ama şimdi mayalı hamur yapamayacağımız için bu biraz mayasız olacak.
Tabii şu anda
Kabarmaz çünkü. Onun da kabarma süresi var.
normalde evde yaptığında maya mı koyuyorsun içine mesela?
Tabii mayalıyoruz. Onun bir mayalama süreci var. O mayalama sürecinde
Börek hamuruna maya konuyor muydu normalde yufkasına?
Şimdi bazısına koyuyorlar.
ya koyan da var, koymayan da var Kadir Bey.
Evet.
Hani böyle mideye oturmasın diye az bir şey atanları biliyorum.
Tabii yani çok bu da çok şey olacak yani kabarmadığı için.
Evet.
Ama bunu hani şebit yufkası gibi düşüneceğiz.
Yani bunu şey gibi düşün, böyle bazlama gibi şey,
Zannederim gözleme gibi. Doğru mu?
evet gözleme gibi düşünün, aynen öyle yani o hemen hemen de
Arife Hanım, peki mayasız hamurlarda suyu sıcak mı kullanırsınız, soğuk mu ya da ılık mı kullanırsınız?
mayalı hamurda zaten ılık kullanacaksın.
Tam o ılık şeyde, mayasız hamurda
Eğer
O fark etmiyor bence.
mayasız hamurda normal soğuk su kullanabilirsin yani çeşme suyu, ılık su kullanılır.
Onun suyu fark ediyor mu ki hamur yoğur?
Yok, bence fark etmez.
ılık su biraz daha iyi olur çünkü Kadir Bey ben o gün ölüyordum.
Kaç yaşından beri hamur yoğuruyorsun Arife abla?
Vallahi Kadir Bey, şimdi yaşımı söylemeyin. Biz küçüklükten beri bizim memleketimizde yufka ekmek yapılır. Biz kışlık yufka ekmeklerimizi bahar, sonbaharın yaparız. Onu bir kış boyunca yeriz. O bitir. Bu sefer de yaz bahar gelince yaparız. Onu da bir yaz boyu yeriz. Yani bir gün akşama kadar bir komşumuzunkini yaparız. Ertesi gün diğer komşumuzunkini yaparız. Bütün mahallede komşu arasında bu bir imece usulü yapılır yani.
Bir de köylerde böyle bazı kadınlar çok güzel yufka açtığı için onlar iyidir, böyle göze kestirilir.
Şöyle bir de oklava şöyle bir atarlar o ateşin üzerinde harika yufka olur.
Evet. Şöyle kayması aslında çok güzel olacaktı.
Onun lezzetini hiçbir şey tutmaz.
Kadir Bey bizde de tandırda yaparlar.
Bayburt'ta.
Siz kuyu tandırda alttan vuruyorsunuz.
Evet, evet. Biz de onlar, evet. O da çok lezzetli oluyor.
Evet evet.
Sizinkiler biraz daha uzun ekmekler oluyor.
Evet, evet, biraz daha lavaş, evet.
Bunlar biraz daha yuvarlak saç ekmeği gibi oluyor.
Yuvarlak oluyor. Bizimkisi daha uzun lavaş, evet.
O da çok lezzetli oluyor.
Evet, o da çok güzel oluyor.
Çok güzel oluyor gerçekten.
Hamur nasıl hele az bak Yeşim abla.
Ben baktım baktım.
Güzel duruyor.
Ama hamur çok...
Ama sen çok fazla el açması sevmiyorsun zaten.
Hayır, sevmiyorum değil.
Ama o gün dedin ya.
Hani hakkını verene yapmalı dedim.
Ha, sen verebiliyor musun hakkını?
Ben veremem ama verenin de hakkını veririm.
Hiç böyle hamur yoğurup yufka açtın mı?
Hiç açmadım. Çünkü bizde öyle yöresel lezzetler yok.
Yöresel dedi, ne bileyim hani bir gözleme yapayım sabah bir kunt hamurdan şöyle bir tava.
Ben zaten <laughs> çalışma hayatı olan bir insan sabahleyin gözleme yapamaz.
Yani. Ama sen dedin ya en başta evdeydim, çalışmadım bir zaman diye çocuk varken.
Ama o zaman da çocuğum vardı.
Canın da mı çekmedi hiçbir göz?
Hiç.
Hani sanki bu kokonatmış gibi anlatıyorsun da adı başı
Evet.
Aynen.
gözleme.
Hayır,
<laughs>
Ne kadar bilmeyebilirim.
şimdi ben şöyle söyleyeyim. Bizim çocukluğumuzda hiç hamurlar açılmadı. Hiç hamurlar yapılmadı.
O kayıyor ya.
Ha şöyle, sen evdekilerden hiç görmedin.
Evet, evet. Annem hiç hamur açmadı.
Anladım. Çok haşır neşir olmadığınız için alışkın değil.
Evet, evet değiliz.
Ne bileyim demek.
Çünkü insan aile ocağında gördüğünü kendi de devam ettiriyor.
Anladım.
Kadir ben de burada doğup büyüdüm ama hamurla yani hamur açmayı da öğrendim annemden.
Olabilir.
Ha, siz annenizden.
Evet, annemden öğrendim.
Ha, anneniz biliyormuş.
Çünkü annem köy kadını olduğu için yapıyordu.
Evet.
Bana dedi.
Peki ilk defa hamurla haşır neşir olmayan birini
Evet,
Evet.
görüyoruz şu anda.
evet.
Hani merak ettim, şöyle bir zevk veriyor hamurla uğraşmak.
Ya ama bir şey söyleyeceğim.
Çok zevkli bir şey.
Bayramlarda falan hiç mi anneniz baklava falan açmadı kaynananız?
Çok ilginç ama açmadı, evet. Kayınvalidem, tabii tabii bizde hamur açılmazdı diyorum.
Baklava şey bayramlarda dahi. Yani
Anlaşılamadı galiba.
Yok hiç ama şey biraz garip geliyor.
şimdi baklava yani bayramlarda muhakkak
Ha belki
Şimdi bakın.
bir baklava açılmıştır bence.
bayramdan bayrama da mı diyor yok.
Hayır, hiç açılmadı. Açılmış olsa söylerim. Hani saklanacak bir durum değil bu.
Aa, ama bir de siz dediniz ki nereliydi kaynana?
Kayınvalidem Arnavuttu.
E işte en
Arnavutlar çok
Ama nasıl
çok da
güzel hamur
boşnak böreği?
orada.
işi yaparlar.
Yapmazdı.
Aa.
Yapmazdı ama.
Arnavut böreği vardır pırasalı. Onun yanına bir de acı
Enteresan.
Yapmazdı.
biberli sos yaparlar. Yoğurtlu harika sunumlar olur.
Hani boşnak mantısı, Arnavut
Yok.
Harikadır
böreği.
Evet, evet, evet.
onlar. Ben çok yedim.
Şimdi ne boşnak mantısı, boşnak mantısını dışarıda yedim. Birkaç yerde yedim, Karaköy'de falan.
Bir de küçük küçük olur. Böyle küçük küçük olur.
Çok güzeldi ama bizim ne kayınvalidem açardı, ne annem ne babaannem.
Harika oluyor. Arnavutlar çok beceriklidir hamur işinde.
Garibim hiç ne oklava yüzü görmüş ne
Evet, evet, evet.
Evet.
Arnavutlar da bizim üzerimize hamur işi yapan yoktur.
merdane.
Ama öyle.
Yeşim Hanım'a çok şaşırdım. Hayatında hiç hamur açmamış. Hamarat dediğin kadın hamur açar.
Yeşim Hanım'a çok şaşırdım. Bu zamana kadar elini hamura sürmemiş. Hamaratlık bunun neresinde?
Aa bak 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 bak.
Evet, hadi bakalım.
Arife Hanım, hakkını verdiniz.
Yaklaş gel.
İşte bunu böyle döndürmek de marifet.
Bak oklava.
Kadir Bey, boş yere konuşmadım masada.
Evet. Dur şunu alayım da
Arife Hanımcığım,
He.
görünsün.
gördüğüm her şeyin hakkını vereceğim.
Altı dolu konuştuk, öyle boşa atmadık biz.
Hı.
Teşekkür ederim.
Evet dediği gibi oklavanın altında çevire çevire.
Oh.
Onu öyle çevirmek marifet işte, onu öyle herkes çeviremez onu el değmeden.
Allah bilir Yeşim ablanın gözünde şimdi nasıldır o hamur açma.
Bakın Kadir Bey, bakın bakın bakın.
Aslında çok kolay.
Bakın bakın bakın.
Evet. Tekniği var bunun.
Gerçekten çok kolay. Evet.
İşte böyle döndürmek onu marifet. Bak hiç elimi değiyor muyum?
Bir taraftan böyle tutuyor.
Gördünüz mü? Evet.
Ortası inceyken kenarları da ince kalıyor.
Kadir Bey, bilenler için bence çok kolay yani hamur işi,
İşte.
Bilene tabii ki kolay ama şu an Yeşim Hanım öyle bir bakıyor ki.
evet yani hamur işi yapmak zor bir şey değil yani.
Ben
Bilene için
Canan Hanım,
bakıyorum yani.
evet.
ben buna katılıyorum.
Sanki Arife Hanım böyle araba
Evet.
Çünkü el aşinalığı var
parçalarını yeniden
Evet.
çünkü.
yapıyormuş gibi.
Evet.
İşte ben o yüzden yani
El aşinalığı var yıllardır.
Yani ben çok şey yapmadım hani aman aman aa demedim yani çünkü Hamuru yapanlar için bence çok kolay bir şey.
Tamam da ama işte ben altını dolduramayacağım masada bir yorum da yapmadım
Evet.
Kadir Bey
Ama şimdi şunu da
yani.
o masadan o bıçağı alın da açarken o
kabul etmek lazım.
Yok.
Hani
takılacak.
Alırım alırım onu da.
İsteyince ha.
hazırlıksız bir şekilde sürpriz tahta un geldi.
Ama biliyor ya.
Arife Hanım'ın boyu yeter bence.
Tamam ama bakın yani ne kadar rahat açabiliyor.
Yeşim Hanım biliyor ya, o yüzden. Siz bilmeseniz.
Hakkını vermek lazım.
Peki sana bunu 3 gün önceden haber verseydik, sürpriz olmasaydı yine açabilir miydin?
Hayır.
Ama ben seni bu hamurun başına bir kere görmek istiyorum.
Aa.
Şu ölümlü dünyada elin bir kere hamura değsin göçmeden.
Ama çok zevkli Yeşim Hanım, denemenizi isterim.
Hamur açmayı.
Arife abla.
Evet, hani yoğurmayı.
Evet.
En azından bir yoğurmak.
Bir tane kundu ortaya çıkar.
Aa, yapamam, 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 yapamam.
Bir alkışla Yeşim Hanım'dan.
Hayır, hakkını veren versin.
Hakkını bir şey diyeceğim.
Keşke yoğururken hamura değdirseydik.
Hakkını vermeni istemiyorum ama bir dene.
Hayır, yapamam.
Bak bir dene, içinde kalmasın.
Şöyle bir oklavayı dokunmanız.
Yok, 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 yok.
Niye biliyor musun? Bir daha sorduk.
İçimde kalmaz.
Bir daha sorduklarında dersin ki canım bizim de açmışlığımız var.
Hayır.
Yemin etsin yalanı yok.
Yok, yok, ben evde denerim bir kere.
Elim hamura değdi.
Çok istemiyor muyuz ama Yeşim Hanım bir kere Yeşim, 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 ölümü gör.
Hayır, ben istemiyorum. Ama ben istemiyorum.
Yeşim, Allah'ın adını verdim.
Allah'ım yarabbim, ne olur yapma.
Yeşim. Evet.
Teşekkür ederim.
Arife ablacığım az sen kenara çekil.
Hayır, hayır, hayır.
Alkışlarla.
Yok, yapamam.
Yaparsın.
Yaparsın, vallahi yapamam.
Hayatta hiçbir şeyden korkma.
Vallahi yaparsın. Şöyle bir oklavayı şöyle yapmanız yeter.
Sen de o kadar zorluğu başarmış kadınsın.
Tabii yapar.
Yufkayı mı açamayacaksın?
Baklava. Evet.
Hadi kalk alkışlarınızla.
Vallahi yapamam ya.
Hamur mu yapamayacaksın sen?
Arife Hanım size yapıyormuş gibi yapayım. Ben beceremem.
Sen gel.
Tamam.
Bir tane de ben deneyebilir miyim sonra ya?
Sen zaten açıyorsundur, ondan yana şüphemiz yok.
Ben biliyorum, evet.
Evet, yalnız şu anda oklavayı elinden hanımefendinin yatı var.
Yani.
Kendisi bir otel geçmişi var.
Yap değil.
<laughs>
Yap değil.
Beşiktaş'ın genç kızlarından. Bir alkış alalım tekrardan.
Evet. Bakalım beceremem yani.
Yani hobi olarak yatta balık tutan bir
Oluyor oluyor.
Ya beceremem, beceremem.
hanımefendi. Şu an elinde oklavasıyla
Şöyle çevirelim, böyle çevirelim.
Heh.
Evet öyle yüksek
O da olur, o da olur.
Bakın oluyor işte.
İlk
oluyor bakın.
başlangıç için çok güzel.
Yani
Olmaz diye bir şey yok.
Her kadının eline yakışıyor hamur açmak.
beceremem yani, ilk defa yapıyorum.
Şuradan bak.
Her şeyin bir ilki vardır Yeşim Hanım.
O da
<laughs>
Yalnız
sizinle nasip oldu.
Evet.
kombinin de tam yufka açma kombini.
Değil mi? Çok uygunum.
Bayıldım. Tam böyle bileziklerini de takmış kombin. <laughs> Kombin tam yufka kombini gerçekten.
Kadir aşk olsun.
Yeşim Hanım'ın eline bence oklava çok yakıştı. Evde hamur açsın.
İlk defa hamur açmak zorunda kaldım. Kadir Bey'i kıramadım ama şoktayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.